Arkadaşlar merhaba, biliyorsunuz Adalet Bakanlığı birkaç gün içerisinde memur alım ilanı ile alakalı detayların paylaşılacağını söylemişti. Bence çok yakın zamanda memur alımı da başlayacak. Peki Adalet Bakanlığı'nın alımına başvuracağız ama şartlar neler arkadaşlar? Ben katip olmak istiyorum, şart ne gibi birçok fazla yorum ve mesaj geldi. Biz de sizler için araştırdık, derleyip toparladık. Sizler için paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada bizi takip etmeyi ve yorumlara anlamadığınız, aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yazabilirsiniz. Öncelikle katiplik için aklınıza takılan ve bilmeniz gereken tüm detayları buraya listeledik arkadaşlar. Mübaşirlik için bilmeniz gereken tüm detayları yine buraya listeledik. İnfaz koruma ile alakalı bayağı bir soru vardı arkadaşlar. Biz de sizler için burada listeledik. Son olarak koruma ve güvenlik ünvanındaki tüm detayları listeledik. Umarım faydalı olmuştur. Bu tarz paylaşımları kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir sıkıntı varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.